Bizim dedelerimiz çok cesurdu. Sütçü İmamı bilmeyen var mı aranızda, Sütçü İmam? Maraşlı değil mi? Maraşlı. Bak bilmiyor, kafayı da sallıyor. Maraşlı ya. Antepli değil, Maraşlı. Sütçü İmamı biliyorsunuz değil mi? Neden Sütçü İmam diye tanındığını biliyor musun? Bu adam imamlık yapan, süt satan. Devlet de maaş veremiyor. Camide imam ama sütçülükle hayatını kazanan bir garip guraba. Nasıl tanıyoruz biz 100 yıl geçmiş onu biliyor musun? Maraş sokaklarında Fransız kafiri Müslüman bacımın başörtüsünü çekince çekiyor belinden silahı, patlatıyor alnının çatısına. Ömer Halis Demirler bak geride de varmış ya. Başörtüsü için yapıyor bunu, başörtüsü. Şimdi sorun kendinize buradan çıktıktan sonra. Ben de soracağım. İslam davası için, vatan için, millet için, bayrak için biz neyimizi feda ettik? Neyimizden vazgeçtik? Ya da hangi zararı göze aldık? Ama zarara uğramamış olabilirsin. Hangi zararı göze aldın?